Kuzey. Mutlu musun? Tamam, su bitti Kuzey. Aa varmış, bak bak bak. Gördün mü?
Doldu doldu doldu.
Acaba biz suyu doldurduk da nereye gidecek?
Kuzey bak, köpek balığı. Bak yukarı. Suya dokunayım mı?
Buradan tut. Ha, ya da tutma, otur. Gidiyoruz Kuzey. Mutlu musun?
Anne bak sen basma.
Hı. Tamam.
Jüpiter.
Tamam, basmıyorum. Bak gidiyoruz, gördün mü? Ablalara bay bay yap. <laughs>
Bye bye.
Gemimiz karaya battı. Gemimiz durdu.
Ne olacak şimdi, sürün bizi.
Gemimiz niye gitmiyor?
Ne, neden gitmiyor? Anne sen oraya geç.
Bak. Oraya geçmiyor. O şimdi bak yapmıyor. Bitti. Aa bak yapıyor, gördün mü? Basılı tut, basılı.
Anne bak.
Basılı tutunca oluyor. Tut basılı.
Düğmeye bas. Bas.
Şeyleri basılı tutunca oluyor düğmelere.
Evet, basılı tutmak lazım.
Evet, siz basılı tutmuyor musunuz?
Evet, tutacağım.
Basın basın.
Bazıları bozuk dedi.
Ha.
Ha.
Kuzey baksana şunlara ya.
Ben ters gittiği için oraya. Aa, Ariel.
Kuzey tünelde geçeceğiz. Heyecanlı mısın?
Evet, nereden geç?
Evet. Bu kim ya? Bu kim Kuzey? Bu kim? Baksana şuna. Ne kadar da tatlı. Çok eğlenceli. Su fışkırtmaca.
Burası çok güzel. Bana dönüp kapı alman lazım.
Bak
Nereden geç?
Baksana.
herkes burnuna dokunmuş baksana.
Nereden git? Bak.
Bak bak balıklar.
Kuzey bak.
Tamam, fazla sürmeyin.
Düşersin.
Bu Jaws herhalde.
O ne?
Bu kim?
O Ariel o.
Aa, köpek balığı.
Ariel. Deniz kızı.
Kuzey.
Ariel o, Ariel.
Bak bak burada da bir köpek balığı var.
Deniz kızı Ariel.
Kuzey kafanın üstünde köpek balığı var oğlum.
Ben bilmiyorum Ariel'i.
Kafanın üstünde köpek balığı var bak.
Kırmızı saçlı Ariel. O Zeus yok.
Bu ne? Aa, deniz kızı.
Ormanlar kralı o.
Fazla gitme Kuzeyciğim, otur.
Sular kralı.
Anne biz tünelden geçeceğiz.
Evet, tünelden geçiyoruz.
Şimdi yeter. Belki aşağıda ne yapıyorsun? Köpeği getirmeye mi çalışıyorsun?
Güzel.
Selamünaleyküm.
Tünelden geçtik ya oğlum.
Denizaltıya bak. Aa, çok güzel bir güvercin geliyor. Fok balığı. Güvercin.
Baksana Kuzey, fok varmış bak.
O güvercini havaya nasıl koymuşlar?
Kuş koymuşlar, gördün mü?
Ay bu yukarıda bir Kuzey bak yukarı.
Aa, çok büyük bir balina.
Çok büyük bir balık.
Bak bak. Su bitti mi?
Aşağı doğru yaklaşıyor.
Bitti.
Bak gidiyoruz hala, devam ediyoruz. Basılı tutman lazım oğlum.
Benim beraber. O hayatından soğuyacak yani. Resmen adam itiyor, üstüne çıkarıyor ya.
Ama gerçekten
Basalım mı? Ha?
peki tabana yapışanlar var mı?
Sen de bas.
Tabana mı?
Kuzey bu ne? Baksana. Merhaba.
Merhaba.
Küçük fok balığı.